Brawl Stars'ın yayınlamış olduğu Brawl Talk'u izleyeceğiz. Ve bu videoda eleştiri videosu olacak. Brawl Talk'taki kostümleri eleştireceğiz. Videomuza geçelim. Çok havalı. Yılan balığı oldum. Ben de semender oldum. Tatlıymış. Bu ne lan? Ben de güzel bir deniz kızım. Tövbe! Oğlum, Brawl Talk hoş geldiniz. Bikini Bottom ve Sünger Bob harika bir işbirliğiyle Brawl Stars'a geliyor. Kargaşa dolu yeni bir etkinlik, yengeç burgerler, yeni oyun modları ve Squidward Mortis. İki yeni savaşçı, asi bir fare ve samuray şut şefi. Vay! Oha lan, Nani'nin kostümüne bak. Tuhaftı. Brawl Talk'a dönelim. Gizemli. Oy! Kostümler mükemmel değil mi? Bu temadaki sezon Sünger Bob arkadaşlar özel bir etkinlikte Star Park'a gelecek. Squidward Mortis'in Brawl Pass kostümünde iki rengi daha var. Aa, güzelmiş. Mortis mainler için gayet iyi. Oğlum bu ne lan? Bu Sünger Bob kostümü ne oğlum? Bir kulüp etkinliğinden ücretsiz açabileceksiniz. Ayrı Patrick Bass. Çok tatlı lan. Sandy Jesse. Bak. Bak bu kostüm ben hiç beğenmedim. Bu kostümü hiç beğenmedim. Çok garip bir kostüm. Bana da garip hissettiriyor. O yüzden ben beğenmedim. Beğenenler varsa yoruma yazabilir. Gerinin tam dolu bir otomatik topu var. Bay Yengeç tek para kadar bir şeyler patlatmayı da sever. Oha, parmağı atıyor. Oy, bu kostüm Plankton Daryl. Güçlendirmeler Sünger Bob sezonu özel olarak güçlendirmeler kullanılacak. Savaşçılarınıza yeni özellikler verebileceksiniz. Yengeç burger, yosun sodası, saat klarnet, spatula, taslak ananas, baloncuk ve yem topları. Her sınıfın kendine ait bir güçlendirmesi ve bu sınıfın ilgili özelliği güçlendirir. Hem güçlendirmenin 3 yükseltme seviyesi vardır. Her seviyede savaşçılar daha da güçlenir. Tank. En etrafınızda 3 yengeç buraya gider. Bu ne la? Nasıl? Merak ettim. Hareket hızını artırır ve süperini doldurur. Oo, bayağı iyi. Oha! Dost savaşçıların iyileşmesini süperi doldurur. Süperi kullanınca bir güç küpü belirir. Yüksek hasar düşmana vurmak güdümlü silahlar içindir. Yem top verir, hareket hızını artırır ve kısa süreli iyileşmeyi sağlar. Alan kontrolü saldırı Squidward'ın etkileyici klarnet güzelliği güçlendirilir. Duvarlar ve savaşçıların içinden geçen topların bir müzik saldırısı olabilir. Keskin nişancı temas olarak düşmana hasar veren bir dizi baloncuk bırakır. Baloncukların sonunda bir patlama olur ve daha çok da baloncuk bırakır. Aa, eskiler bilir, kuşatma oldu. Kuşatma oldu benziyor. Eskiler bilir. Anında yere sezer, ayrıca bir düşmanı yok edince hızınız artar ve görünmez olursunuz. Alan etkili, kısa bir bekleme sonunda temas hasar veren bir hasar alanı oluşturan ve sonra patlayarak hasar veren parçalara ayrılan bir ananas bırakır. Güzel. Bu ne lan? Güçlendirme. İçinizde Squidward Sünger Bob'u görmek istemezseniz diğer modları oynayın.
Hepsi çok güzelmiş peki. Bunları nasıl açacağım? Oy. Bu ne? Aa, canavar yumurtaları gibi değil mi bu? Harbi diyorum, canavar yumurtaları gibi olmuş. Güzelmiş la bura. Yengeç restoranında yengeç parası veren günlük teklifler olacak. Burada çeşitli tekliflerin yanı sıra en sevdiğiniz Sünger Bob karakterlerinin kostümlerini de bulabileceksiniz. Peki bu yengeç parası nasıl kazanılır? Aha. Bakın iyi dinleyin. Bay Yengeç parasının birazını dağıtmayı kabul etti. Kendi yeteneği Sünger Bob değişkeni olan modlar. Bakın arkadaşlar, her günün ilk saatlerinde ücretsiz yengeç parası var. Bakın arkadaşlar. Oradaki iki mod var ya. İşte oradaki iki modu oynayarak o paraları kazanabilirsiniz. Görevler var. Ha şu mega kutular gibi. Güzel. Oha. <laughs> Oyuncuların haritada deniz anası topladığı 3'e 3 bir mod. En çok deniz anasıyla bitiren takım kazanır. Yok la, bu iyiymiş. Oğlum ben önce kafam gitti oğlum. Bu kuşatma moduymuş arkadaşlar. Bu neler, kafam gitti. Şimdiye kadarki en büyük olduğum oyun modumuz üçlü hesaplaşma. Oha. Oğlum hesaplaşmaya ne oluyor la? İnşallah bu kalıcı değildir. Baya garip olur o zaman. Squidward'ın günlük bonusunuzu kazanın. Her gün yengeç restoranına gidip bedava, bedava yengeç parası alın. Sünger Bob Kare Pantolon etkinliği Sünger Bob sezon boyunca 5 Eylül'den 2 Ekim'e kadar sürecek. Aga tam okul açıldığı zaman ya. Çok da iyi bir zaman olmaz. Peynire bayılan biri gibi. Aha bakın bakın bakın. Sızdırılan karakter Moe. Bu karakter sızdırıldı. Artık Star Park'ın ekibinde kazma beceriyle lağım tünellerinin bakımını üstlenir ve savaşta ortalığı birbirine katar. Oo, bu yerden mi çıkıyor? Süperi etkinleştirdiğinde kendi yaptığı kazma makinesine biner ve haritada ilerleyip hedefteki her şeyi yok eder. Küçük olsa da büyük bir sorun çıkartmayı iyi biliyor. Gizemli ve yüksek hasar veren savaşçı. 29 Ağustos'ta 29 Elmaslık Peynir Moe kostüm gelecek. En savaşçı. Allah'ım dua edeyim efsane savaşçı değildir. Lütfen. Bu ne? Yanında Hayır! Hayır! Ne yaptınız oğlum? Daha Draco'ya geldi ne efsanevisi. Kenji'ymiş adı. Kenji saldırısında biri atma, diğeri ise kesme. O bu Edgar tekrarlan, ne yaptınız oğlum? Bu ne?
Edgar'a tek atar bu. Star Park'a gelip kendi üçlü ekibini kuracak. Meyve Samurai kostümünü de yanında getirecekler. O bir ninja değil. Ye. Aha, hiper şarj zamanı. Poco hiper şarjı, evet. Geleceğini tahmin ediyorduk dostlar. Mortis hiper şarjı. Süper'in tekrar oğlum bu ne? Squeak. Ana Squeak hiper şarjı mı geliyormuş? Tara. Nani. Oğlum bu güncellemede Nani güncellemesi oluyor. Nani efsane kostümü falan da gelecek. Hiper şarj da gelecek. Nani güncellemesi bildiğin. Surge. Surge 5. seviye mi? O. Surge ilk çıktığı zamanki gibi olacak arkadaşlar. Korkunç öyküler. Havalı ve mor kostümü seviyormuşuz. Ekim sezonunda bir varmış bir yokmuş dönüyor. Arkadaşlar eşin geldiği sezon. Peki masalda neymiş? Korkunç öyküler daha iyi. Oo, yeni Brawl Pass kostümümüz hayırlı olsun. Çok güzel gözüküyor. Oha lan! Arkadaşlar bu Nani kostümü birinci gelen efsanevi kostüm. Çilingir Kit. Güzel bir kostüm. Oha oğlum. Daha Draco geldi bir de kostüm mü? Karanlık Kale Pearl. Bir durdurayım. Oğlum. Bu da güzelmiş de. Bence bu destansı olur. Sezonun aşamalı kostümü işi Şeytan Mandy. Arkadaşlar aşamalı kostüm bu. Mandy'nin en iyi kostüm olduğunu düşünüyorum. Oy Poco. Poco'ya kostüm. Tabi biraz değişiklik var mı? Var. İki yeni aşamalı etkeniz. Oha, sınırsız aksesuar ne? Sınırsız aksesuar ne? Momentum bir savaşçıya vurunca kısa özelliği hareket olur. Oğlum. Bu ne biçim güncelleme lan? İki yeni mini tema geliyor. Güzel. Korkunç bir kostüm eski oyun modlarını diriltiyoruz. Cadılar Bayramı gelecek ya arkadaşlar, ondandır. O oğlum. Of. Kostüm çok iyi değil mi? Dynamike'ın da çok iyi. Oha, bu Pam'in efsanevi olması lazım. Lan bir saniye. Hop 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 hop. Ya arkadaşlar biraz geri saracağım. Bir şeye bakmamız lazım. Arkadaşlar Crow'un kostümünü gördünüz değil mi? Durduramadım. Hop. Bakın. Bakın. Bu Anka Crow'un tıpatıp aynısı. Bak bak. Bak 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 bak. Tıpatıp aynısı. Durdurup oradan bak. Tıpatıp aynısı. Anka Crow çakması yapmışlar oğlum. Kaptan bize güç. Pardon, kostüm lazım. Vampir mu? Ender kostüm getirmeye başladılar herhalde. Bunlar ender kostüm. Red Jacket Rico. Tek eksiği motosikleti. Brawl Stars şampiyonası ödülü. Ooo, Fang güzel. Oha!
Oğlum ilk Supercell Make aşamalı kostüm bayağı iyi. Sünger Bob sezonunda gelecek o da. Bu mucizenin geçtiğini açılımı ilk sanıyordum. Arkadaşlar burayı durdurup çekiliş yapan insanlara okutabilirsiniz. İnşallah çekiliş yapan insanlar varsa, ben yapamıyorum maalesef. Yaparsam çekiliş kazanırsanız o kostüm hayırlı uğurlu olsun. Aa, yes, sonunda. Yemin ediyorum. Oğlum. Şimdi benim düşüncelerim ne biliyor musunuz? Hatta Brawl Stars'a gireyim. Arkadaşlar kendi yüzümü göstereyim mi? Arkadaşlar kendi yüzümü hafiften gösterdim. Biliyorum ki sizin tekiyim. Ama bu önemli değil. Önemli olan Brawl Talk'un. Abi Brawl Talk var ya, inanılmaz şey kostümler. Abi Supercell'in olayı ne biliyor musun? Mesela yeni gelen karakterlere hep kostüm getiriyor. Eskileri unutuyor mesela. Bunlardan örnek gösterecek olacağım bir karakter bulayım kendime. Hangi karakter? Arkadaşlar eski karakterler çok nadiren getiriyor. Bir bakayım. Lan aklıma gelmiyor. Bak. Ha mesela yok, Amber'a gelmişti oğlum. Neyse. Bunu boş verin. Arkadaşlar. Yani aslında bilemedim ya. Güzel bir Brawl Talk mu değil mi? Bunu yorumlarda siz karar verin. Yayını kapatıyorum. Bay bay.